Herkese selam arkadaşlar. Bugün, bugün, bugün şu minnoşu şımartacağım. Şu minnoş, şu minnoş, bu minnoş. Böyle karnı böyle sevmesini çok seviyor arkadaşlar yani. Bayılıyor. Bütün tuş kuşunu böyle yiyeceğim böyle. Yiyeceğim. Toprak burunlu. Gel la. A- aşk olsun. Ablayı öpmüyorsun sen ya. Bu ne? Bunlar ne? Gece üzgünüm ama azıcık canı acıyacak. Aa tamam tamam. Bu ne bu? Aa, Natu'yla beraber yaptım. Bakma ona neyse. Ay böyle tam böyle tam yemek tam böyle yemek. Oo, tam yiyeceğim böyle. Böyle yiyeceğim böyle. Ha yalıyor bir de beni. Ha. Öp ablanın. Öp, para vereceğim. Öp. Öp, yaşmamı vereyim sana. Yattı bir de böyle. Aa, geldim. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ve bay bay. Oy tosunum benim mutlu kız.